Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzlukta bezelyeler bozulmadan nasıl muhafaza edilir bunu göstermek istiyorum. Yapımıyla başlayalım. Tenceremize suyumuzu alalım ve kaynatalım. Kaynayan suyumuzun içerisine yıkayıp ayıkladığımız bezelyeleri koyalım. Daha sonra bezelyelerimizi 7-8 dakika boyunca kaynar suyun içerisinde orta ateşte haşlanmaya bırakalım. Bezelyelerimizi haşladık. Ocaktan alıp tel süzgecimizden geçirelim ve hiç bekletmeden şoklamak için buzlu suyumuzun içerisine dökelim. Buzlu suyumuzun içerisine dökmemizdeki amaç bezelyelerimizin rengini kaybetmemesi ve diri bir şekilde kalması. Bezelyelerimizi şokladık. Tekrardan tel süzgecimizden geçirelim. 5 dakika suyunu süzmesini bekleyelim. Tamamen suyunu süzdükten sonra dolap poşetlerimizin içerisine kullanacağımız kadarını dolduralım. 3 kilo kadar bezelye almıştım. 5 poşet bezelye doldurdum. Siz kişi sayınıza göre daha fazla veya daha az doldurabilirsiniz. Bezelyelerimizi doldurduk. Bağlarken poşetimizin havasını iyice alalım. Bezelyelerimizin içerisi hava almasın. Tazeliğini uzun süre koruyabilsin. Bezelyelerimizi doldurduk. Buzluğa koyabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.